Uluslararası Tesis Yönetim Derneği'nin olağanüstü genel kurul toplantısı üyelerin de katılımıyla gerçekleştirildi. Uluslararası Tesis Yönetim Derneği'nin 3 yıllık yeni dönemi için genel başkanlığa oyların tamamını alarak mevcut başkan Burhan Şen seçilerek güven tazeledi. Yeni dönem Yönetim Kurulu, Denetim Kurulu, Disiplin Kurulu, Üye Tahkim Komisyonu, Hukuk Komisyonu ve Kadın Kolları Komisyonu belirlendi.
Büyük onurla yapmış olduğum UGYD Başkanlığı ve UTYD Başkanlığı, Başkan Yardımcılığı süresince hep yanımda olan kıymetli, değerli büyüğüm Sayın Federasyonumuza başkanlık yapacak olan Şahin Ağaca Bey'e çok teşekkür ediyorum nezdinizde. Ayrıca yol arkadaşım, dava arkadaşım Burhan Şen kardeşime de çok teşekkür ediyorum. Her zaman yanımda oldu. Bu yolda, bu derneğin kuruluş aşamasında da birlikte yol aldık. Kendisine de çok teşekkürlerimi huzurlarınıza sunuyorum.
Başkan Burhan Şen burada yaptığı konuşmada bizlere güvenen tüm sektör temsilcilerimize teşekkür ederiz dedi.
Kıymetli Hazirun, değerli sektör temsilcileri, dernek başkanlarımız, kurulacak olan federasyonumuzun kıymetli başkanı Sayın Şahin Ağaca Başkanımız, Uluslararası Tesis Yönetim Derneği'nin ilk günden şu ana kadar hep yanımda duran benim için çok değerli ve inanıyorum bu sektörde çok büyük izler bırakacak kıymetli üyeleri. Ve bu yola çıkarken geçen gün tabii biraz aslında 18 yıldır genel kurul yapan bir insan olarak duygulanmamak elde değil.
Uluslararası Tesis Yönetim Derneği'nin olağanüstü genel kurul toplantısına Özak ve Akgül Grup Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Akgül, Uluslararası Tesis Yönetim Derneği, Uluslararası Tesis Güvenlik Eğitim Federasyonu Başkanı Şahin Ağcay, Uluslararası Güvenlik Yöneticileri Derneği, Şehircilik ve Kentsel Dönüşüm Derneği, Özel Güvenlik İdarecileri Derneği, Kayseri Bina Yönetimleri Derneği, Tüm Üretken Kadınları Derneği katılım sağladı.
Olağanüstü genel kurul toplantısını yaparak federasyonumuzun kuruluşu için bir karar aldıktan sonra akabinde federasyonumuza delege göndermelerinin belirlenmesi için buradayız. Bugünü sektörümüzün bir miladi başlangıcı olarak değerlendiriyoruz. Şu ana kadar tabii ki sektörümüzde çok çalışmalar oldu. Bütün çalışmaları şu ana kadar yani yürekten destekliyorum.
Hepiniz hoş geldiniz tekrar. Bugün bu derneklerin bir arada olduğu günde aranızda olmaktan da ayrıca mutluluk duyuyorum. Bazı önemli ve hatta bence çok çok önemli günlerin başlangıcında olmak beni de mutlu etti. Bu oluşumun filizini ve ateşini yakmak, yakanlarla beraber olmak da ayrıca bir güzel.
Ben sadece şunu söyleyeceğim. Biz Özel Güvenlik İdarecileri Derneği olarak derneklere ve federasyona her zaman varız. Bu olmazsa olmazımızdır. Artık biliyorsunuz tesis yönetim dernekleriyle, firmalarıyla, özel güvenlik firmaları iç içe girdiler.
Beraber adım atmak zorundayız. Bizim işimiz özel güvenlik firmalarının kanunlardaki sorunlarının çözüm üretmek. Bu yüzden özel güvenlik firması sahipleri bizi 24 saat arayıp takıldıkları konularda bilgi alabilirler. Asıl hedefimiz de bazı özel kanunlar gibi özel güvenlik sektöründe kanunun değiştirilmesinden yanayız.
Uluslararası Tesis Yönetim Derneği olarak 2023 yılı 1. ayın 1'i 2023 ile 12. ayın 31'i dönemi denetim raporunu okuyorum. 1-1-2023 12-31 dönemi kapsayan gelir gider tablosunu denetlemiş bulunmaktayız. Dernek faaliyetleri ve yatırım harcamaları ile ilgili alımlarda alınan fiyat teklifleri değerlendirilerek gerçekleştirildiği görülmüştür.
Çok harika bir toplantımız oldu. Ülkemiz için kıymetli bu toplantı için neler söyleyeceksiniz?
Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Sefalar getirdiniz. Bugün burada gerçekten de sektörün birleştiriciliğini gösterdik. Evet, ben Uluslararası Güvenlik Yöneticileri Dernek Başkanı olarak ve Uluslararası Tesis Yöneticileri Dernek Başkanı Yardımcısı olarak buradayım. Ve aynı zamanda Şehircilik ve Kentsel Dönüşüm Derneği'nde kurucu Genel Başkan Yardımcısıyım. Bugün aslında burada birleştirici olduk ve katılımcılara, bütün dernek başkanlarına, aramıza katılan tüm dernek başkanlarına ayrıca davetlerimi kırmadıkları geldikleri için çok teşekkür ediyorum hepsine. Biz burada ülkeye faydalı, ekonomiye faydalı, gerçekten güç katacak bir federasyon adımlarını attık.
Standımız hemen girişte solda. Bizler sitelerin, binaların su izolasyonunda jel enjeksiyon olarak işlem yapıyoruz.
Teşekkür ederim. Yahya Aydın, Aygök Profesyonel Tesis Yönetim Firması sahibiyim. Burada da bugün 5 derneğimizin toplu genel kurullarını yaptık. Tesis yönetim ve paydaş sektörler üzerinde çok verimli bir çalışmalar oldu.
Ben İbrahim Akçil, Özak Şirketler Grubu'nun sahibiyim. Sektöre 2007'den beri içindeyim. Ağırlık özel güvenlik sektörü, profesyonel yönetim hizmetleri, temizlik hizmetleri ve toptan temizlik ürünleri ve ambalaj üzerine yerlerimiz var. Evet.
Temizlik, o konular çok grup olarak bünyenizde çok şirketler var. Zaten şirketler grubu. Bugün güvenlik konusuyla alakalı biraz daha toplantımız. Özak Güvenlik Kurumu'yla alakalı birkaç cümle neler söylersiniz?
Şimdi güvenlik sektörü Türkiye'de gerçekten ciddi anlamda revaç gören ve ciddiyet isteyen bir iştir. Biz de firmamızın esas merkezi Balıkesir, Edremit ama Türkiye'nin çok ilinde hizmet vermekteyiz. Çünkü dediğim gibi güvenlik hem bir güven istediği kadar da İşin takibini ve hizmeti yapman lazım.
Alparslan İlgün, Şeffaf Yönetim CEO'suyum. Sizle daha önceden de zaten röportajlarımız olmuştu, programınıza da katılmıştım. Şeffaf Yönetim, Türkiye'de kendi öz sermayesiyle büyüyen yerli ilk tesis, bina, apartman, AB ve yönetim yazılımıdır. Türkiye'deki yönetim şirketleri ve güvenlik şirketlerinin teknolojik desteğini sağlayan bir firmanın CEO'suyum. Ankara merkezli firmamız. Tüm Türkiye ve yurt dışında çok şükür kullanıcılarımız var. Sizle daha önceden de konuştuğumuz gibi tesis yönetim firmaları olsun, güvenlik şirketlerimiz olsun, tüm paydaşlarımızın yanındayız.
Değerli üyelerimiz ve konuklarımız, hepinize öncelikle hoş geldiniz derim. Dernek olarak akıllı şehirler, düzgün yapılanma, çapık kentsel yapılaşmanın önüne geçmek için bir dizi önlemler aldık. Ve dernek olarak eğitimlere, bilgilendirmelere, yanlış bilinenlerin önüne geçmeye hız vererek sempozyumlar, kurullar düzenlemekteyiz.